Hepinize selam canlar, ben Mertcan. Bugün sizlerle birlikte Urf'ta Maokai oynayacağım. Vallahi yapıştım mı bırakmayan bir Maokai, bekleme süresi hele bir de bir şey yaparsa azaldıkça, bak bunu sabitleyeceğim ben şimdi. Oh, nereye gidersen git, nereye gidersen git, hiç fark etmez. Şuna vurdum, geri çıktım. Tamam, öldürdük. Full artı full tank bir Maokai yapacağız. Diyeceksiniz ki Mertcan kafayı mı yedin kanka, Urf modunda tank kasmak nedir derseniz arkadaşlar asıl bunun keyfi oradan çıkıyor. Pasifimizin zaten bekleme süresi Urf'a göre, ayrıyetten sonsuz çaresizlikten can kasacağız. Yani sürekli can gelecek. Ölümsüz bir Maokai olacağız ona göre. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Biz de videoyu yavaştan geçerken siz de o sırada beğenileri atın derken ulan ne oldu? Mid'de bizim çocuğa kayışlıyorlar ama öldürdü. O Ezreal bilerek mi öldü, bana mı öyle geldi? Onu da anlamadım ama biz topa çıkalım o zaman, tamam. Diğerleri şeye gitti. Biz Jinx'le topta oynayalım, tamam. Ezreal bilerek fitliyor sanırım ya. Niye yapıyorsun kanka bu hareketi mesela? Yani dereceli de değiliz. Yani tamam, çok etkilenmeyeceğiz ama yani keyif almaya giriyoruz biz bu oyuna. Niye böyle bir şey yapıyor anlamadım. Yani reportlayalım. Hatta ben şimdiden reportlayayım ben bu Ezreal'ı. Abi bu yanlış yani ya. Bu yaptığın hareket. Sen rekor kırmaya falan çalışıyorsun benim anladığım kadarıyla. Urf'ta en çok ölme rekoru falan deniyorsun. W'nin bekleme süresi 3,5 saniye. Buraya gelirse tamam, kule vuruşunu şey yaptık. Kule vuruşunu iptal ettik. Nereye gitti la o? Oğlum adam dibimize gelmiş. Arkadaşlar işte bu kostümün geçenlerde bir Lissandra videosu atmıştım. Mid'de Lissandra oynarken karşımda Malzahar vardı. Bir oyunda oynamıştım yanlış hatırlamıyorsam. Bu kostümü oynuyordum. E'yi atıyordum, adam geldiğimi anlamıyordu. Ben de şu an aynı şeyi yaşadım. Adam şöyle kafasına kafasına fide atacağım. Bu, şey al kardeşim bunu dikersin deyip böyle kafasına kafasına atacağım. AP kasıp fideleri aslında vurdurabilirdik ama açıkçası ben şey yapmıyorum, sevmiyorum. Şuraya çallara dizeceğim bir sürü şey fideyi ya. Şöyle attık fideyi. W fullleyeceğim. Çünkü sürekli olarak hasar görünmez haline gelmek istiyorum. Kata geldi, buraya park etti. Neden bilmiyorum.
Of, bir oradayım bir oradayım. 2'de 2 mi? Yok değil. Tamam. Olsun olsun. Çok güzel bir oyun olacak ama ya şu Ezreal'a çok kafam takıldı ya. Ezreal'a çok kafam takıldı. İnşallah sıkıntı olmaz. Şu kafasına bir tane fide attım arkadaşın. Bam diye patladı ağzına. Buraya fideleri dizsem şöyle. Fideleri dizsek oraya yemlesek falan güzel olur da. Ya oyun çok hızlı. E'nin bekleme süresi çok fazla değil. Şu itemi bitirmek istiyorum açıkçası. Ama daha da zamanı var. Hemen şuradan topa tekrardan çıkalım Jinx'in yanına. Şöyle geldim. Geldim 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 geldim. Çok güzel. Lissandra'yı da alacağız buradan. W atsa bile bir yere gidemez derken vurduk ağzına iki tane. Çok güzel. 6 asist 2 skorlu devam ediyor. Tank kastığımız için skorlar bizde kalmayacak ama eğlencesi sürekli W atabiliyor olmak. 3.5 saniyede şu an 3.17 saniye ulti geldiği için şu an ultiye verelim bir tane. Şöyle fide attım kafasına. He, bizim çocuğu trollemiş oldum ama şöyle güzelinden aldık. Tamam, Kata bizi terk etti. Kata bizi neden terk ettin kanka? Şuradan ilk kuleyi almaya çalışalım. İlk kule görevi önemli biliyorsunuz. O görevi aldıktan sonra ben botayı falan inmek istiyorum. Burada artık karşımızda duramıyorlar. İyi de attık. At köyü lan. Oh. Öldürdüm de öleceğim mi? Aa, aa, pasif çalış. Allah belanı versin, minyonlar öleceğim. <laughs> Tamam. W 3.17 saniyede şimdi kaç saniye oldu? 2.93. Bunu 1 saniye kadar indireceğiz herhalde. Öyle duruyor. Hemen şuradan şu asıl itemimizi aldıktan sonra AP AP AP, aman Allah'ım, AP dolu ruh gömleğini alalım. Ekstradan can yenilemesi kazanalım. Şu peksimet'i de basayım, ekstradan can gelsin. Şuradan bota gidelim şimdi. Bota gidelim, bir selamünaleyküm diyelim. Çünkü Kata'yı özledim abi. Kata'yı özledim. Gel buraya. Ah. Kata neden ya? Neden kaçıyorsun ya? Gelmezsen gelme. Tamam. Küstük yani. Oğlum burada da bizim çocuğu kayışlıyorlar ama. Geldim kanka. Oh, en sevdiğim. Gel gel. Gel gel.
Oh, bunu aldım. Bunu da alır mıyım? Alamadım ama olsun olsun. Tank kasıyoruz zaten. AP falan değiliz. Şöyle içine girdim bu çocuğun. Şu ultiyi de bastım. Bir daha içine girdim derken zaten öldü. Hemen şuradan şu çocuklara da vuralım. Maokai gerçekten bence... Oh, ölmedik vallahi. Vallahi ölmedik ama peksimet basak bir tane şöyle. Maokai gerçekten... Kanka bir konuşturacaksın beni ya. Allah Allah. Oğlum bunun ultisi falan var ya, sıkıntı. Maokai gerçekten ama gerçekten bence Urf'un en bozuk karakterlerinden birisi. Full tank kastığınızda hem ölümsüz oluyor hem de sürekli W attığımız için hasar görmez oluyoruz ve oradan hem adamı stunlıyoruz hem adama yetişiyoruz, kaçamıyorlar falan. Yani ulti atacak. Atamadı, tamam. Tamam. Ama kimseyi göremiyoruz derken Amumu geldi buraya. Şöyle selamünaleyküm dedik Amumu'ya da. Gel gel, kaçaman ki, gel geri gel. Şuna da gel. Oh, geç geri. Oğlum oraya ittirmedim ki ben bu çocuğu. Oo, yapıştım mı bırakmıyor. Vallahi yapıştım mı? Lan lan nereye gittin? Allah belanı vermiyor. Aşağı kaçtı oğlum o adam. Vallahi aşağı kaçtı. Buraya kaçtı. Yok, yukarı kaçmış. Beynim yandı. Tabii ki de W'muz var ama adamlar yakalayacak kadar o kadar mobilliğimiz yok. Yani en azından sadece takip edebiliyoruz. Şuradan şu ruh gömleğini bitirip tekrardan bota gitmek istiyorum. Abi karşımızda kimse savaşmıyor nedense ya. Adamlar eksik gibi geldi bana ya. Selam canım, ben amcanım. Şöyle geriye doğru çıkarsan, hatta ben sana var ya dive istiyorum. Dive istiyorum sana. Geber ama ben öldüm. Ezreal geldi. 3 kere öldü, sonra AFK bıraktı. Arkadaşlar bu şekilde bir yere varamazsınız bak. Gerçek söylüyorum. Yani ne gerek var? Yani eğlenmeye giriyor insanlar bak. Adam girmiş burada. Twisted Fate alıp mesela işte sarı kartları çekip çekip atmak istiyor mesela, anladın mı? Tutarsan onu ben de onu tutarım. Gördüğünüz gibi. Ama flash atmazsam ölmem, ölürüm. O yüzden attım. W'nun bekleme süresi 2.38 saniye. Zaten adama gidene kadar bir saniye geçiyor. Hemen şuradan nasıl ki siz ne yaptınız la? Bak can çekişe bak. Her şeyde 123 can çekiyoruz. Her yetenek attığımızda şuradan bir can daha çekeyim.
W atmama izin verirsen ölmem. Öldüm gene de. Olsun olsun. Arkadaşlar kesinlikle Maokai geldiği zaman oynayın. Başka hiçbir şey söylemiyorum. Kesinlikle Maokai'yi oynayın, tank kasın. AP de kasabilirsiniz ama ben tank build'ini daha çok seviyorum açıkçası. Şuradan bak donuk ışıltı alabiliriz aslında. Hem büyü direnci verecek bize hem can verecek. Güzel olabilir. Yani 5 fideden fazla koymuyor arkadaşlar. Onu da bilgi dahilinizde olsun. Şuraya gidip bir canımı azaltıyormuş gibi yapayım şöyle. Sonra Twisted Fate üstüme gelsin. Heh, gel. Oh! Ama öldüm mü? Allah belanı versin. Yıldırım asasına öldüm ya. Çok fazla hasar yedik demek ki. Kule kaç vurdu ki? 2K vurmuş oğlum kule. Zaten bir 3K canım var. <laughs> Selamünaleyküm demek istiyorum şöyle. Aha. Allah belanı versin. Yediğim beyte bak. Yediğim beyte bak. Çok stun atıyorsun kanka. Sana Merkür'ün adımları mı almam gerekiyor benim? Ama hasar yemiyoruz ha, fark ettiniz mi? Gelsene. Gelsene, ben de onu istiyorum, gelsene. Ben de onu istiyorum kanka. Ama kule çok vuracak değil mi? Oo, nereye gitti stun'ın kanka? Selamünaleyküm. Ölmem değil mi lan? Ama şimdi diğeri de gelirse sıkıntı. Oğlum çok vuruyor lan bu. Ne kastın oğlum sen? Ya kaça kaça oynayın tamam mı böyle? 2 vs 1. Oğlum ne kastın lan? Çok uz. Ah be Jinx. Ben burada Twisted Fate'den bir intikam istiyorum. İntikam almak istiyorum Twisted Fate'den. Nerede Twisted Fate? Gel. Gel kata. Geri çık lan. La oğlum niye kaçıyorsunuz ya? Gel lan buraya. Gel. Kaçmak yok. Kaçmak yok. Kanka ölüyor muyum? Allah belanı versin oğlum. Kule kaç vurdu lan? 4000 ne? 4K vurmuş kule. Zaten 3K canım var. Ayrıca bir de gerçek hasar vurmuş 1K. Yardım var mı bana? Oğlum ben niye tek yedim lan? Oğlum. He, bunlardan dolayı tek yedik. Gel lan buraya.
Selam canım, benim canım. Şöyle. Oğlum. Lan gitti sandım, içimdeymiş adam. Ben de gitti sandım. Allah dedim belanı vermesin. Nereye gitti de belli olmuyor biliyor musun Lissandra'nın kostümü? Gerçekten çok şey yani, bağlı bir kostüm. Bitirmeyi oynamıyoruz tabii ki de. Sadece biraz daha oyunu ilerletmek istiyorum. Çünkü ileride bir yerde yapacaklarını sanmıyorum ama bir şeymiş olur. Sıkıntıya girmeyelim. Şöyle bir gidelim. Şimdi Katarina'yı kovalıyorlar orada. Aa bak çok hızlı da level atlıyoruz arkadaşlar. Yetişemedik. Yetişemiyoruz hiçbir şeye ya. Yetişemiyoruz olaylara. Biraz şöyle hareket hızı lazım bize açıkçası. Bir git lan. Al işte. Geliyorlar. <laughs> Zhonya bastı. Ah. Al sana fide. Al sana fide. Enayiler. Beni öyle tek görünce dalarsınız anca. Nereye gitti lan bu amumu? Sen ne bağırıyorsun? Dans ediyor mu? Etmiyorsun. Şu Atakan'ı alalım bakalım. Normalde base'de öldüğümüzde koruyucu melek varken diriliyoruz. Tamam mı? Kanka bir dur. Lütfen deneyim şu hareketi bir. Bir dakika, tamam. Şimdi dirileceğiz mi? Base'de diriltiyormuş. Tamam. Tamam. Base'de diriltiyormuş. Çalışıyor mu diye baktım. Çalışıyormuş arkadaşlar. Bunu da en azından bilgisini öğrenmiş oldunuz. Normal koruyucu melekle orada adamların base'inde ölürseniz dirilmiyorsunuz ama Atakan'ın şeyiyle yaparsanız dirilebiliyorsunuz. Ultimi de attım vallahi yalandan. Abi niye geri atamıyorum ben bu insanları ya? Bak buraya vuruyorum, buraya. O zaman ben terse mi vurmam gerekiyor? Mesela şuraya bir gelsene kanka. Oğlum kimse yaklaşmıyor ki bana ya. Yiyoruz mu oğlum? Ha, öldüreceğin zaman vur, tamam mı kanka? Tamam mı? Öldüreceğiniz zaman gelin savaşın. Yani öyle eşit bir savaş yok. Ya kule altına girecek ölümüne. Şimdi Amumu'ya doğru gidelim.
Güzel. Buradan bitirelim ya. Zaten oyunda bir şey kalmadı. Ezreal zaten garip garip hareketleri vardı. Buradan bitirelim. Zaten Amumu da bitirmeyi falan oynuyordu az önce. Gördüm onu yani. Görmedim sanmayın. 328 büyü direnci. Hasar da yemiyor. AFK bırakmış. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.